Gördünüz mü kuşu? Did you see this bird? Adem nasıl öttü?
Çok güzelmiş ha.
Ha.
Bro.
Bu bütün ada ya.
I want to say, this maybe Google Map is not see the way. You can see.
Yes, and here is no way.
Ha, here is not connect.
Also this is not way, this is beach.
Yes.
What the fuck?
Yes, we must go here and then here and then from here going away here.
We need to turn here. What the fuck?
That's the long way. But it's okay. Then I have seen all the islands.
Wow. Çok iyi. Wow. Yes, we walk there. You want?
Terliklerini bırak o zaman. Zaten motor burada bak, oraya koyduk biz. Look here. Sen de gel.
Çek. Senin bu kameradan videoları almak daha zor çekmekten.
Evet. Zaman harcıyor.
O kadar çok eğlenceli şeyimiz var ki ama hiçbirini alamıyorum.
Yo, aldım ben hep şu an, şu an boş.
Hiçbir şey yok. Benim yaptığım hiçbir aktivitenin videosu yok bende ya da ya, ortak yaptığım.
Bende de yok şu an. Daha henüz bende değil. Tablette, telefonda kayıtlı duruyor. Ama video değil yani. Hayır.
Bak millet burada masaj yapmıyor. Oradan var güzel.
Yok ya, videoyu değerlendiriyorum.
Evet.
Biri eliyle mi gidiyor? Evet.
Okay.
Dünkü gittiğimiz plajda yürüyecek yer yok daha. Nasıl ayakkabı?
Every massage woman say big foot, big foot. <laughs> Every time they are state. <laughs> Kadın nasıl yapıyordu? Şöyle sallıyordu ya. <laughs>
Yeah, sometimes I am using the forty-six, forty-seven, I don't know. And you?
No.
Maybe forty-four, forty-three.
Four, four, four.
Ben kilo versem acaba ayaklarım da küçülür mü lan?
Hayır.
Bence biraz küçülür. Hacim, hacim olarak küçülür yani.
Ben ne kadar bak ben ne kadar kilo alırsam alayım hiç ayaklarımın büyüdüğünü gördün mü?
Uzunluk olarak
Hep aynı gibi duruyor.
ne bileyim, her zaman ayağını mı takip ediyorsun?
Hayır, ben genel olarak söylüyorum. Mesela çok kilo aldığım zaman dizim daha çok ağrıyor.
Bilmiyorum.
Taşımakta zorlanıyor.
E o zaman ayağında biraz şişiyordur, ayakkabı da sıkıyordur.
Hayır, dizim ağrıyor. Vücudum olması gereken fazla kiloyu kaldırdığı zaman. Şişko insanlar o yüzden daha çabuk yoruluyor mesela falan. Ben bir ara seksen beş kiloydum. O zamanki formum var ya, mükemmeldi. doksan beşe ne zaman çıktım o zaman yarraydım. Ayağım kırıldığı zaman doksan beş oldum. Hatta bir ara yüze yaklaştım biliyor musun?
<laughs> Gemide mi? Sen bana mesaj atıyorsun.
Yok yok yok, ayağım kırık yani.
Ayağın kırıldı.
Oh.
You can take the uh, panoramic photo.
Aa, ulan bunlar bizim Almanlar değil mi? <laughs> Again, mate.
Hey, my friend. Nice to meet you.
How are you? <laughs> Yeah, again you.
Fine, and you?
Yeah, hey, hi.
Ağrı bro.
Hey, nice to meet you.
Yeah, how are you again?
Aber der
Hello.
Du lebst auch noch.
Ich lebe wieder, ja. Ich bin wieder fit.
Ağrı bro.
Ey, keine Angst, jetzt
Sigara molası mı?
Evet ya.
Du kennst sie gar nicht. Alter, du kennst sie gar nicht. Du kennst sie gar nicht. Du kennst sie gar nicht, du kennst sie auch nicht.
Hadi ben
Ein Euro kostet
Ich hab ihn einmal genommen.
Ein Euro.
ein Euro.
Wie hat es ausgeschaut?
Das ist genauso wie der Preis weg.
Ah, jetzt, jetzt, jetzt. Bende de yok.
Aber jetzt sind wir in so einer Villa. Fünf Zimmer für drei Euro.
Hier habt ihr
Zaman kendimizi.
Nicht schlecht.
Ist halt
Da bei dem Posten, wo ich
I take bro. This is so hard.
Is not
Bunları partiye mi çağırsak ya?
Wo ist die andere von euch?
Burada sormak lazım. Yine burada soramazsın.
Wetter tue ich wirklich lang.
Evet.
Gehst du heute?
Morgen
Ja, aber gerade ist gerade auch nicht besser.
Yok yok. Şu gelen mi şeyden olan?
Hı hı.
Bunlar ben yokken takıldı kişiler.
Senin kahramanı.
Havuzda.
Haydi. You don't know?
Ja, das ist gestern nicht so. Schon
Tamam.
Wasserfall.
Thank you.
Need to tüf tüf.
Voll geil.
Cebine koy, cebine koy. Al onu. Al, al.
Gömdüm artık. Bunlar da böyle.
Ha, kirletme yani. Denizden biz para kazanıyoruz sonuçta.
Yok lan.
Ja, beim nächsten Mal echt im Januar und Februar, ja.
Bei
Aber ja, das Wetter lässt halt.
Nicht normal Thailand, das ist echt scheiße.
Ja,
War Bye bye. Bye bye bro. Kırmızılı var ya. Kırmızı suratlı olan. En iyisi o, en sağlıklısı o.
Erkek mi?
Evet evet, en iyisi o, en iyisi o.
En iyisi o. Sor buna çağıralım mı diye bak. Havuzda falan var. Daha eğlenceli olur.
Bunda numarası var arkadaşlar.
Tamam soralım işte şimdi.
Tamam. Bu da onları sevmiyor.
Yani hiç sevmiyor gibi değil.
Çok sevmiyorum, farkındayım.
Videoda konuşuyoruz şu an.
Türk arkadaşları anlayacak.
Translate.
That's crazy when I miss you.
Yes, again also. Okay, at the P P that's so normal the first time.
Yes.
But also same time on the on board, on the on the boat also same boat.
But here on the
Yes.
but here.
On the route also same route.
Bro, do you want to walking there?
No.
Why? <laughs> Come on.
And I
Let's try.
Acaba belki biraz şey olsa yapılabilir.
Let's try. We will first step.
Looks like not okay.
that after that don't worry, bro.
Beslenme, telefon, telefon her şey gidecek ha.
We are see man. Okay. Okay.
Up. No, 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 no. I'm not going there.
Burada burada fotoğraf çek.
Çekiyor.
Normal telefonum var.
Ya telefonla güzel çıkmaz. Yürü böyle beş on adım. beş on adım yürü, çok güzel videonu çekeceğim Beslenme. beş on adım git. Yürü.
Çantamı
Gerek yoktu aslında, yürü.
Tamam gel şimdi. Hızlı yürü.
Gözlüğü takayım mı? Gözlüğü ama yok mu? Ama gene kendime tutulmaz. Ben seni çekeyim.
Uğraştırma beni ya.
Geç seni çekeyim.
Arkamdan böyle takip et.
Tamam.
Şimdi döneceğim. Dik dur. Tamam sen de geri geri yürü. Benden önde yürü. Tamam ben devam. Come come. Okay, let's go.
Bunu yayınladım video.